Şu an yavaş yavaş açık suya çıkıyoruz. Mücadelemiz devam ediyor. Balık teknenin altına doğru girdi. Dibe yakın olduğu için şu an çok fazla çekmiyor derken çekmeye başladı. Şu an neredeyse hiç çekemiyoruz. Dipten kalkmıyor. Bu balığı güzel bir tombikle aldık. Önce tombiğimizi aldık. Tam böyle yemlikti. Onunla da bu büyük balığı avladık. Öncesinde balonlar kuyruğunu kaptılar. Ona rağmen bayağı kısa sürede alma şansımız oldu.
Çekilen geri gidiyor. <laughs>
Aynen. Sırayla. Böylece daha hızlı yoruluyor. Bastığı zaman da direnmiyorum. Direkt yol veriyorum gitsin. Balık yavaş yavaş gözükmeye başladı. Ya da gözüküyor.
Ben de biliyor musun?
Alayım. Şimdi takımı arkaya koyalım. Evet. Şimdi orayı çekelim.
Tamam mı çekeceğiz?
Ha, oradan çekeceğiz.
Aa, canlı.
Gelsin. Evet.
Direniyor.
Bugün güzel bir av oldu. Öncelikle arkadaşlar video çekilmek istemedikleri için bu kısmı ben yapıyorum.
Adrasan'dan çıktık. Suluada'da güzel bir tombik avladık. Ondan sonracığıma onunla da bunu avladık. Ee, yem balığı bayağı çoktu ama bir sürü oynak vardı. Ama nedense bir türlü oltamıza atlamıyordu. Sadece bir tane aldık. O bir taneyle de bunu aldık. Kısmet böyleymiş bugün. Her dileyene nasip olması dileğiyle. Evet. Şöyle.